Merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Livik haritasında One Man Squad size güzel görüntüler çıkartmaya çalışacağım. Umarım güzel görüntüler çıkartabilirim. İyi seyirler.
Still go, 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 go.
Silah yok, önüme adam dolu. Çok iyi, Scar iyi oldu. Bir knock. Çok iyi. Aha, beleş kill severiz. Çok güzel. Ses var önümde yakında. Yaklaşıyor yavaş yavaş. Çok güzel başlangıç. Başlıyor galiba. Atla. Atla lan. Bir bomba fake'i verelim bakalım. İşe yarayacak mı? Çok güzel. Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Hemen hızlı seri bir şeyler toplayıp oynayacağım dostlar. Çok iyi başlangıç. Ses var. Kilimi çaldı lan. Bir arkadaş daha var. Geldi. Efsane. Gerçekten çok iyi. Bugün oynadığım ilk oyun dostlar. sekiz kill. Biri bot galiba. yedisi gerçek. Bence muhteşem giriş. Hadi bakalım, inşallah devamını getirebiliriz güzel şekilde. Siz videoyu beğenmeyi unutmayın. Cansınız.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till
O ne? Nereye gitti lan o?
Driveway is a nice
Güzel, beş elli altı getirmiş. Uçak şeyi nereye attı ki? Oğlum çok iyi başladık ya. İnşallah sonunu iyi getiririz. Hı? Öldürmeyin lan birbirinize. Bot taklidi mi bot mu acaba? Diğer nerede? Allah'ım loot'a bak. Aa, bu gerçekmiş bir daha. Allah'ım. Bir botçuk daha. Şurada bir canımızı fullleyelim. İyi gidiyoruz. yirmi bir kişi var. Bir canımız var daha. on iki kill. Seri oynarsak kasıyor buralar ama. O ne lan? Bunu kim vurmuş? İlginç şeyler oluyor. Duydum. Oğlum bot oyunu mu oldu bu? Yok, karşı tepede araçlar var. Adamı da gördüm. Onu da çektik. Alan geliyor. Gördüm adamı. Yapma be Lego. Alan dışıydım ya. Neresi orası? Şurası. Şuraya doğru atlarsak önüne geçmiş oluruz. Bu alan dışından gelecek de muhtemelen şeyden gelir ya. Ha, adam gördüm. Bayağı kalabalık bunlar da. Şu arkalarından gidersem. Bunlar buraya bir yere geldi. Ama neredeler? O ne lan? O ne oğlum? Bot mu o? İlginç. on altı kill güzel. Bir tık bot fazla vurduk. Ama canımız sağ olsun be kankam.
Takma düzelir be kanka.
Alttan sesler geliyor. Adam da şeye gidiyor zaten, alana gidiyor. Gördüm adamı. Son beş. Bir tane daha gidiyor. Bir baygın.
Arkamda ses var. Ne oğlum? Ne oluyor lan? Bir tane adam var ha, gördüm onda. Yaklaşıyor. Yaklaşsın. Lan elinden bıraktı. İşte bu. Abi çok iyi oyun ya. Çok iyi. yirmi kill iki bin yedi yüz üç hasar. Bu sezonun kill rekoru oldu dostlar. Videoda çok fazla konuşmadım. Biraz yorgunum. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
Buraya yetişmez değil mi?
Zor yetişir de yetişeceğim ya. Şu sol duvara atlayacağım. Sağ duvarda evler görüyor.
Oo kalabalık güzel.
Var. M yedi var altında. Al onu. Buradakini baydım.
Bir de burada. Burada.
Tamam, geliyorum hemen.
Oynayacağım ona.
Oynama. Aa! Buraya adam inmiş ama ya. Aldın mı?
Aldım aldım aldım.
Helal.
Var mı başka güzel?
Yok gibi şu an. Ses de yok. Yok gibi şu an. Yok ses var.
Ses alıyorum ben. Alıyorum alıyorum alıyorum.
Nereden sıkıyor? Dikkat et. Cover'a geç.
Nereden vurdu?
Cover'a geç.
Tepeden tepeden.
Aa.
Bir be.
Orada da var. Orada da var.
Var var orada da var. Ya yaptım da ya. Gördüm de.
Çok vurdum ona da. Yaklaşıyorlar.
Yanımdalar mı?
Buradalar ya.
Geliyorum kuzen, geldim geldim geldim.
Bir de sağdan geldi. Bir de sağdan geldi. Bir baygın.
Geldim geldim geldim. Çok güzel.
Bir baygın. İkisi de baygın.
Güzel, çok güzel, çok
Bir tane daha geliyor.
güzel.
Bir tane daha geliyor. O da baygın. O da baygın.
Bir baygın da ben yaptım.
Bir kişi daha var.
Burada. Güzel.
Önümde. Dur.
Arkaya atladı.
Senin önünde bir yerde ya. Nerede lan bu? Buradaydı. Bana ateş eden.
Nerede lan?
Aa, nasıl ki? Buraya saklanmış.
Nerede lan?
Bitti galiba. Yine bitirdik. <laughs>
Ya burayı, burayı iyi çıkıyoruz, iyi çıkıyoruz. Güzel oynuyorum da.
Pusucular ölüyoruz o zaman. Aa, korkuttun beni.
Ses alıyor. Ö öyle inilir mi lan?
Korkuttun beni.
Ses alıyor.
Aynen solda. Şurada.
Marked a location.
Aynen solda.
Sol.
Marked a location.
Şurada.
Nerede lan o? Gördüm.
Ne?
Burada altında.
Burada altında.
Bu da öldü. Buraya yedi altmış iki attım. Bir sürü. Şuraya.
I got supplies.
Aa, karşıya adamlar iniyor. Bu tarafa doğru. Yine pusucular ya.
Tamam güzel. Ses var kuzen bu evlerde galiba.
Ha bende var.
Geliyorum.
Geliyorum.
Aynen.
Aynen.
Acele etmeyelim.
Oğlum nerede lan bunlar?
Altta altta önündeki evde. Aa gidiyor.
Tamam.
Alt alt öndeki evde.
Şurada.
Marked a location.
Gel kuzen benimle.
Oldu lan.
Çok iyi çıktık yine ya.
Çok iyi çıktı ya.
Hmm.
Ha, sanki burada bir kişi daha var bence ya. O atlayan dışarı doğru atladı çünkü.
Ha sanki burada bir...
Allah Allah.
Ha gördüm şurada bir şey. Bot mu
Marked a
Ha
gerçek mi bilmiyorum.
location.
gördüm şurada bir şey. Bot mu gerçek bilmiyorum.
Koşuyor.
Geliyorum.
Koşuyor.
Koşuyorsa gerçektir.
Şunun arkasına doğru.
Marked a location.
Hızlı koşuyorsa gerçek.
Marked a location.
Şunun arkasına doğru.
Tamam.
Ha botmuş.
Bak herhalde.
Aha. Yo bot gerçeğe sıkıyormuş.
Ya bot gerçeğe sıkıyormuş.
Değil mi?
Vallahi. Burada bir yerde baydım onu. Nerede lan?
Nerede baydım onu?
Bir yere girmiş ya.
O ne lan?
Nazlı diyor.
Arkamızda da var.
Nerede? Ha, ileri drop düşüyor. Ona doğru gidelim ya. Kuzen adam var. Koşuyor bak.
Marked a location.
Örümceğe de var lan ibnenin. Şu tarafa doğru koşuyor.
Marked a location.
Aa şeyin tepesine çıkıyor.
Ben baktım göremedim.
Daha şeyin tepesine çıkıyor.
Kilisenin tepesine çıktı.
Dur dur dur. Hiç acele etme kuzenim.
Tamam.
Dur. Dur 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 dur.
Tamam.
Dur lan. Dur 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 dur.
Araç. Şuradan da araç geliyor.
Marked a location.
Araç. Şuradan da araç geliyor.
Dur. Oraya gidiyor dur.
Bilerek sıktım ya dursun diye de. Senin yerini iyi. Oradan oyna.
Oradan oyna.
Bakın. Tamam. Birini çektim kuzen.
Aa sağa doğru biri mi çıkıyor? Tamam oynayalım ona doğru.
Büyük ihtimal.
Nereye sıkıyor?
Aa canı yok canı yok. Kuzen hiç canı yok. Kaldırma yerine kaldırma yerine.
Kaldırma yerine mi?
Ee, adam var orada.
Aa biri iniyor oraya paraşütle.
Abi iniyor oraya.
Oraya hiç.
Baygın.
Tamam.
Araç. Tamam.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Bakıyorum.
Nerede o bir kişi?
Sen misin o örümcekle gelen?
Aynen.
Nerede o bir kişi?
Aynen aynen aynen.
Aynen. Aynen aynen aynen.
Üstüm geldi.
Gel.
Tamam. Şurada bir araç var. Gel şu aracı alalım.
Bak sıktı kayboldu.
Şurada. Tamam.
Şurada. Şu kayanın arkasında.
Bu iki şey barışçı mı?
Marked a location.
Kayanın arkasında.
Geri kaçıyor.
Geri kaçıyor.
Bana şu evin çatısında ya kuzen.
Marked a location.
Bana şu evin çatısında ya.
Dostlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir içerik olmuştur. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.